Çoktan beri terki vatan olmuşam.
Ay duygulandı, ağladı. Ağlıyor.
Gitme durnam gitme.
Mükemmel.
Allah Allah Allah.
Ya inanamıyorum.
Hüdey hüdey hüdey.
Mükemmel bir gösteri.
Ben önünde saygıyla eğiliyorum kardeşim.
Amanın bu barak elinde de yetmeyesice bir sevdiğim var benim.
En hissettiğim yorumun oldu.
En rahat Cemile'yi bugün izledim.
Yumurtanın sarısı yere düştü yarısı, yarısından fayda yok, kaç gel gece yarısı.
Sen türkülerini söyleye veda edecek yarışmacı.
Bir puanım.
Beş puanım.
On puanım.
Sen türkülerini söyle bugün T R T bir'de.